Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Öylesine Derin dizisinin üçüncü bölümünde biliyorsunuz ki Meerab ve Murtasim arasındaki buzlar erimiyor ve Murtasim Meerab'a tokat atmıştı. Tabii ki de Murtasim bu konu hakkında çok üzgün ve çok pişman. O yüzden Meerab'a karşı büyük bir pişmanlık duyuyordur ve ondan özür dilemek için gelmiştir. Tabii ki de Meerab bunu yanlış anlıyor ve düşünüyor ki Murtasim bana acıyor, o yüzden benim yanıma geldi ve bana gülmeye geldi. Ama tabii ki de Murtasim'in fikirleri farklıdır ve Meerab'a gerçekten üzüntü dolu pişmanlığını dile getirmek istediği için Meerab'ın yanına gelmiştir ve ondan özür dilemeye çalışıyordur. Ama içten içe de Meerab'ın haline çok üzülüyordur. Çünkü son zamanlarda olan şeyler ona çok fazla geliyordur. Ama maalesef ki Meerab her ne kadar üzüntülü olsa bile Murtasim ondan özür dilediği halde Meerab'ın siniri halen dinmez ve Murtasim'e karşı ağır sözler söyler. İleriki bölümlerde ne olacak? Yorumlara bekliyorum.